Bir nüks tehlikesi var. Değerlerinde bir oynama var. on beş kilo verdi. Öyle olunca da hızla buraya sevk edildi. Burada gerekli tetkikleri yapılıyor. Ve yani tabii ki herkes görevini yapmak zorunda. Bir takım biyopsiler yapıldı falan, sonucu beklendi ama aslında gözle gören taburcu olması lazım ve eve gitmesi lazım. Cezaevi bu hastaya uygun değil der noktada. Bugün e, çok değerli hekimler var tabii bu hastanede de. Onlar da gerekli tetkikleri falan tamamlamışlar. E, rapor yazma evresindeler. Ümit ederiz. Yani tıbbın gereği yapılacak zaten, orada bir, bir durum yok. O rapora göre de savcıların vicdanlı bir karar vermeleri gerektiğini ümit ederiz. Herkes bekliyor, biz de bekliyoruz. Hani iyi gördüm demek isterdim. Hani Murat Bey çok iyi bir insan, iyi gördüm ama sağlığını da durumunu da hiç görmedim. Bir an önce tahliye edilmesi ve hızla iyi bir e, bakım, iyi şartlarda hızla bu tehlikenin bertaraf edilmesi lazım diye düşünüyoruz.